Evet, açı ölçü birimleriyle devam ediyoruz. Şimdi açı ölçü birimlerinden en çok kullandığımız derece. Derecenin tanımını vereceğiz. Tabii ki bu tanımı bilmemizde fayda var ama biz genelde direkt dereceyi kullanıyoruz. Tanımlara çok önem vermiyoruz matematikte ama gerçekten tanımlar önemli. Yani bunlar ezbere bulunan şeyler değil. Bunlar zamanında deneyimlenmiş matematikçilerin kullandığı ve günlük hayatta da çok kullandığı. Biz her ne kadar matematik günlük hayatta ne işimize yarıyor desek de aslında matematik günlük hayatımızın ta kendisi. Bununla ilgili araştırma ödevi de vereceğim az sonra. Şimdi bir çemberin çevre uzunluğunun 360 eşit parçasından bir tanesini gören merkez açının ölçüsüne 1 derece denir ve 1 dereceyle gösterilir. Şimdi normalde tam açı aslında çember demek tam açı demek. Çemberi ayrıca konu olarak da işleyeceğiz. Bunu basit anlamda zaten gördünüz. Çember tam açı 360 derece. Bunun 360'ta birini, yani bu çevreyi 360'a böldüğüm zaman diyelim şu çevreyi, yani şu çizgiyi, şu dönen çemberi 360 parçaya döndüm. Burası geldi. İşte bunu gören merkez açı 1 derece oluyor. 360'ta birine zaten çemberin tamamı 360 derece. 360 parçaya böldüğüm zaman açıyı böldüğüm gibi şuradaki çevreyi de bölmüş olacağım. Çevreyi böldüğüm zaman açı da 360'a bölünmüş olacak. O yüzden 1 derece oluyor. Biz bunu AB yayı olarak gösteriyoruz. AB yayının kendisi de 1 derecedir. Ben bu çemberin özelliği, bunu çember kısmında göreceğiz. Merkez açıyla gördüğü yayın gördüğü yayın açısının ölçüsü birbirine eşit olacak. Bir an konuşamadım. O zaman bu 1 derece eşit oluyor. Yani tam açı 360 derece, 360'ta biri ise zaten 1 derece oluyor. Şimdi bir diğer kavram radyan. Radyan biraz farklı bir kavram oluyor. Bu sefer normalde 360'a böldüğüm zaman 360'a böldüğüm zaman dedim ki 1 derece oluyor. Ben 360'a değil de yarıçap uzunluğunda parçalara bölüyorum bu sefer. Bu sefer ne oluyor? Bu parçalardan birini gören merkez açının ölçüsü 1 radyan oluyor. Yani normalde yarıçapı R ise bunu R parçaya bölüyorum. Örneğin yarıçap 3 ise 360'ı ne bileyim 3 parçaya böleceğim gibi düşünelim. Yani şu çevreyi daha doğrusu 360 dereceyi 3 parçaya bölecekmişim. İşte yarıçapı 5 ise 5 parçaya böleceğim. 7 ise 7 parçaya böleceğim gibi düşünebilirsin. Bu tabii ki çemberin yarıçapı büyüdükçe çevresi de büyüyecek. O yüzden buradaki açı değişmiyor. Burası önemli. Bak matematiğin oyunu mu diyelim, gizemi mi diyelim. Burada sonuçta buradaki yarıçap 5 ise burası yine 1 radyan olacak burayı 5 parçaya böldüğümde. Yarıçap 3 ise 3 parçaya böldüğümde yine 1 radyan olacak. İşte yarıçap, yani Daha doğrusu 3, mesela yarıçap 3 santimse 3 santimlik parçalara böldüğümde, 3 parçaya bölmeyeceğim, özür dilerim. Tamam mı? 3 santimlik parçalara böldüğümde, işte yarıçap 7 ise 7 santimlik parçaya böleceğim. Açı hep 1 radyan oluyor. Burada önemli olan şu. 1 radyan yaklaşık olarak 57.3 derecedir. Şimdi sinüs, örneğin sinüs 1 derece ile bu ince bir ayrıntı, buna çok dikkat edilmez ama sinüs 1 derece ile sinüs 1 aynı şey değil. Burası önemli. Genelde biz derece işaretini koyarız ve bu bir alışkanlıktır. Mesela biz direkt artık sinüs 60 diye yazarız. Bunu aslında sinüs 60 derece olarak yazmamız lazım. Doğrusu budur. Biz alıştığımız için bu dereceye dikkat etmiyoruz ama normalde eğer verilmemişse buradaki biz derece olarak kullanıyoruz. Ama bu radyan olarak da anlaşılabilir. Yani mesela sinüs 2 demek aslında sinüs 57'yi 2 ile çarptığımız zaman işte 114.6 derece yaklaşık olarak diyelim şöyle. Anlaşıldı mı? Bu şu demek. O yüzden biz bunlara genelde derece işaretini koyacağız. Şimdi dereceyi radyana çevirecek en önemli formülüm bu. Derece bölü 180 radyan bölü pi. Yani dereceyi radyana çevireceğim zaman bir mesela 60 derece kaç radyandır? Bunu bulmak için şu formülü kullanacağım. Burası önemli. Pi radyan. Pi radyan demek şu demek aslında, bak burası önemli. Buradaki pi reel sayı olarak 3,14 küsür bir şey. 3,14 radyan diyor. 180 derece. Çok normal. Normalde 1 radyan 57.3 ise bunu 3,14 ile çarptığım zaman yaklaşık olarak bu direkt 180 derece eşit geliyor. Pi radyan. Bu zaten çemberin özel bir durumu. Pi sayısının gizemi aslında bu. Bunu ilerleyen kısımda çemberde anlatacağız. Pi radyan, pi eşittir. Pi radyan daha doğrusu. Biz genelde pi eşittir 180 derece diyeceğiz. Eğer mesela bak burada derece işareti yoksa ben bunu radyan olarak okuyacağım. Pi radyan, ben bunu 2'ye böldüğüm zaman pi bölü 2 90 derece. İşte pi bölü 3, 3'e böldüğüm zaman ne olacak? 60 derece olacak. Özel açıları böyle bulabilirim. Pi bölü 4 45 derece. İşte şuraya yazayım. 2 pi 360 derece. Yani pi'nin 180 olduğundan bunların hepsini bulabiliriz. Peki diğer özel açılar mesela 75 derece kaç radyandır? Bunu hemen burada bir tane örnekle göstereceğim. Şu formülü kullanacağım. Derece bölü 180 radyan bölü pi. Mesela 75 derece diyelim. Derece yerine 75 yazacağım. 75 derece bölü 180 derece eşittir R bölü pi diyeceğim. Doğru mu? O zaman buradan ben R'yi bulmak istiyorum. R eşittir. R eşittir 75 derece bölü 180 derece pi. Yani R eşittir 75 ile 180 kaça bölebilirim mesela? 15'e böldüm.
75'i kaç yapar? 5 yapar. 180 derece 15 dereceye böldüğümde 12 yapar. Doğru mu? Yani 5 pi bölü 12 geldi. Gayet basit bir mantıkla. Bunu daha kolay olarak şöyle yapabilirim. Mesela 75 dereceyi ben ne yapacağım? Pratik olarak şu yapacağım. Direkt pi yerine 180 alacağım. Burada not olarak vermiş. Mesela ben 75 dereceyi, doğru mu? Ne yapacağım? Önce bunu dereceye çevireceğim diyelim. 75 dereceyi radyana çevireceğim. 180 dereceye bölüp önüne pi yazacağım. Pratik olarak böyle. 75 dereceyi 180 bölüp önüne pi yazdım. Ya da mesela bana radyan vermiştir. Örneğin demiştir ki 3 pi bölü 4 kaç derecedir? Bunu yaparken pratik olarak 3 çarpı pi yerine 180 derece yazacağım. Bölü 4 diyeceğim. 180 bölü 4 45 derece. 3 çarpı 45 3 pi bölü 4 mesela 135 derece. Yani ikisini birbirine arasına çevirirken pratik yolları kullanabiliriz. Bunları zaten kazanımlarda çok daha netleştireceğiz. Daha fazla örnek çözeceğiz bununla ilgili. Şimdi bir de şurası var. 1 derece 60 dakikaya eşit. 1 derece 60 dakika. 1 dakika 60 saniye. Bunları aslında günlük hayattan biliyoruz ama bunu ödev olarak yine vereceğim. Acaba aynı şeyler mi? Buradaki derece dakika, saatte kullandığımız derece dakikayla dakika ve saniyeyle aynı şey mi? Şimdi 1 derece 60 dakika, 1 dakika 60 saniye. O zaman 1 derece şimdi 60 çarpı 60 saniye. Şimdi 1 derecede 60 saniye ya. Şuradan da şunu yapıyorum. 1 derece eşittir 60 dakika, 1 dakika 60 saniye pardon. O zaman 60 dakika 60 çarpı 60 saniyeden 3600 saniye yapar. Buradan zaten bunun açıklamasını yapmışız. Burası önemli bu geçişler. Bunlarla ilgili sorular da var. Derece eşittir 60 dakika, 1 derece 60 dakika, 1 dakika ne oluyor? 60 saniye oluyor. Tabii şimdi burada özel durumlar var. Mesela bunu yazarken bunlarla ilgili örnekler olacak. Mesela 90 derece. 90 derece yazarken 90 derece kaç dakikadır mesela? 90 dereceyi dakikaya çevireceğim zaman örneğin 90 derece eşittir 90 çarpı 60 dakika. Doğru mu? 90 çarpı 60 dakika diye yazabilirim. Bunu yazarken bir de 90 çarpı 60 çarpı 60 saniye diye yazabilirim. Bu şekilde düşünebilirim. Şimdi ben 90 dereceyi bir de şöyle düşünebilir miyim? Normalde ben örneğin sallıyorum şu an. Burayı anlatayım bir. 12 derece, tamam mı? 13 saniye, 13 dakika 27 saniye. Bu bir açı türü. Bu aslında bu şu demek. 12 derece artı 13 dakika artı 27 saniye demek. Ben şimdi bunu mesela şöyle de yazabilirim. Ben buraya bir tane derece versem aslında bu 11 derece 73 dakika 27 saniye. Sonuçta 1 derece 60 dakika. Bunlar arasında istediğim gibi geçiş yapabilirim. Ya da buradan 1 dakikadan 60 saniye vereyim diğer tarafa. 11 derece 13 dakika 87 saniye diye de yazabilirim. Anlaşıldı mı? Aralarında geçiş yapabilirim. Aynı şekilde örneğin şurası şu üst tarafa ya da şu alta yazayım. Şuraya böyle keseyim. İşte 18 derece 75 dakika 87 saniye olsun. Yukarıdakiyle 87 olmasın da fark etmez ya, 87 saniye olsun. Bu geçiş yaparken şöyle yapacağım. Mesela ben buradan alacağım. Buraya 60 saniyeyi 1 dakika olarak vereceğim. Aslında bu 18 derece 76 dakika 60 çıkardığımızdan 27 saniye kalıyor. Ne yaptım? Buradaki 60 saniyeyi 1 dakika olarak yan tarafa verdim. Buradaki 76 dakikayı da 60 dakikası 1 derece yapmıyor mu? O zaman ben bunu yazarken 19 derece. Çünkü şuradaki 60 dakikayı aldım. 1 derece olarak verdim. 76'dan 60 gitti. 16 dakika kaldı. 27 saniye. Bunu bu şekilde yazabilirim. Şimdi başka bir önemli şey daha vereceğim. Mesela 90 derece demek. Şu demek değil mi aslında 90 derece? 90 derece 0 dakika 0 saniye. Tam 90 derece. Ben şöyle yapsam, şuraya bir 60 dakika versem ben bunu 89 derece 60 dakika 0 saniye diye yazarım. Bunu da şöyle yazsam olur mu? Burada 60 dakikadan da 1 dakikayı alıp şuraya vereceğim. 89 derece 59 dakika, doğru mu? 60 saniye. Burası önemli benim için. Çünkü bu geçişleri kullanacağım. Anlaşıldı mı? Mesela 90 derece verdiği zaman işlem yapacağım zaman 90 derece direkt şuraya yazayım bak. 90 derece eşittir 89 derece 59 dakika 60 saniye. Aynı şekilde 180 derece mesela o zaman 179 derece. 1 dereceyi 60 dakika diye verdim. 60 dakikadan da burası dakika 59 dakika yazdım şurayı. 1 dakikayı da 60 saniye olarak verdim. Yani 179 derece 59 dakika 60 saniye 180 derece eşit. Bunları zaten geçişlerde kullanacağım. Burayı ayrıntılı olarak anlatacağım. Şuradan normalde açı ölçü birimlerinden grad vardı ama müfredatta, yeni müfredatta bulunmadığı için bunu anlatmayacağım. Şimdi bak, az önce bundan bahsettim. Bir açının ölçüsü A derece B dakika C saniye ise biz bunu A derece artı B dakika C saniye ya da hiç artıları koymayız. Bunu tek birleşik halde de yazabiliriz. Az önce söylediğim şey burada geçerli. Şimdi diyor ki trigonometri gördüğümüz dakika ve saniye kavramları ile saatte kullanılan arasında bir ilişki var mıdır? Araştırınız. Bunu ben açıklamayacağım ama şöyle bir ipucu da vermeye çalışayım. Sonuçta saat düşündüğümüz zaman bir analog saat düşün şöyle. Dijital olarak değil, analog olarak düşün.
Şurası 12 şurada başlıyor. İşte şurası 1, 2, 3 eşit aralıklarda bölünüyor. Doğru mu? Ve tam yuvarlak çember şeklinde. Tam açı kaç derece? 360 derece. O zaman saat de 360 derece. Yani saatle birim çember arasında aslında o 360 derecenin bir bağlantısı var mı? Her bir aralık mesela burası kaç derecedir? Şurası kaç dakikadır? 1 saat neden 1 derece neden 60 dakika yapıyor? Nasıl oluyor? Burada bir ilişki var mı? Ya da nasıl bir ilişki var? Benzer ilişki ama birebir değil mi? Bunu araştırmanı tavsiye ediyorum. Hani matematiğin gündelik hayatta nasıl bir ilişkisi var? Acaba birebir aynısı mı yoksa benzer kavramlar mı? Arada geçiş mi var? Bunu araştırmanı tavsiye ediyorum ve şimdi kazanıma geçiyorum.